Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yeni sezondayız. Yani. Ne? E ben ama nasıl oluyor? Arkadaşlar, ben bronz 3'teydim. Neyse. Orası değişmiş. Geri geri. Tebrikler, 29 aşamalı sezonda bronz 3 oldu. Ne oldu ki? Kulüp. Neyse. Ah. Evet. Ne bu?
Fresh, fry, and touching the sky.
Yok ya. Tamam. Savaşlar. Arkadaşlar,
The heat is on!
birinci seviyeyle oynayacağım.
Wanna fight the Fang?
Tek hesaplaşmada. Bakalım kazanabilecek miyim? Haritamız iyi.
Alright, you'll get a kick out of this.
Oo. Ve sen ne yapıyorsun? Öldürürüm. Kork benden. Ne oldu? Dislike atıyoruz. Arkadaşlar, sırf şey için yarım saattir kutuyu almadım. O şey sizseniz çok kızdım size. Aha. Arkadaşlar, hiç kimse kutuları almamış. Sanki birisi... Ha, demiş. Ya Steve ya.
Bak dalarım. Yapmak zorundaydım arkadaşlar. Ölmekten iyidir. Şimdi bir... Kim yapmıştı onu bana? Ha, Stu gel. Oh, iyi. Olmaz ki böyle. Arkadaşlar isabetim çok, yapma ya. Oto basmak istiyorum. Çok sıkıştım arkadaşlar. Kaç. Hayır. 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 Yeah. Arkadaşlar birinci seviye Frank'le bile yani ne kadar kötü oynuyormuş. Aa, bu sefer Rico var.
Snack run!
Sıkıntı değil. Bizim için hiçbir şey sıkıntı. Ha, gele gele buraya mı geldin? Juju. Juju olmaz. Bak Juju otomatik.
A worthy adversary.
Oo, çok vurdu. Arkadaşlar öleceğim. Öf ya. Kazanma serisi gitti. Neyse takma. Arkadaşlar bir de ben şimdi önceki videoda Edgar için biraz fazla harcamıştım.
My foot, your face, it's on.
Artık hedefim ne kadar az canı varmış. Artık hedefim para, yani altın, anlayın işte. Altınlar, bir sürü altın alıp bak şöyle. Arkadaşlar isabetli değil ya. Benim attığım yerlere bakın bir de geliyor.
Arkadaşlar böyle şey olmaz ya. Böyle şey olmaz. Kazanma seri A3. Neyse. Arkadaşlar şimdi kulüp kurmayı planlıyorum. Ama daha param olmadığı için daha değil. Yukarıda birisi vardı. Aa, Kit gelmiş. Leon da gelmiş. Gel.
All right, you'll get a kick out of this.
Kit yukarıdaymış. Oo, ben şuradaki yükleri bedavadan alırım. Kudurum, kudurum, kudurum. Bak Tara, öldürürüm seni. Aa, Colt, Colt. Colt, bak Colt, bak Colt. Colt, Colt, Kit. Kit ya. Ne? Oo. Arkadaşlar orada Leon var. Sırf bir küp için ya. Arkadaşlar Leon da nedense bize saldırmadı.
No one defeats the bag.
Arkadaşlar neyse hiç kimse umursamıyor. Aa, bedava. Benim bedava dediğim şeye bakın arkadaşlar. Şu Leon. Leon. Bak Leon bak. Aa, gene yine sen mi? Gene oto basmaktan çekinmem ben kardeşim. Oh. 11 yüküm ya.
Losers.
Arkadaşlar önceki videoda şimdi ben yanlışlıkla videoyu durdurmuşum.
Pop and chop.
Orada bilerek yapmadım yani. Özür dilerim. Bir de neden bu 630 vuruyor bir ara bir kere? Ha, Nita girmiş. Ya. Nita ben sana yapmıştım. Yani bedavadan yükleri verdim. Aa, arkadaşlar ya. Bedava yükler için teşekkürler Nita. Ve Bull. Hadi ama. Heh. Bak şurada. Arkadaşlar ne oluyor böyle ya?
Yükleri kaptırmayalım da. Arkadaşlar şu an çok fena durumdayız.
The heat is on!
Oo! Arkadaşlar ben öylesine ultimi sallamıştım. Mükemmel. Umarım zıp zıp Dynamite değildir.
Back run!
Ya. Aa, Max'i görmemiştim bak. Bak Max ya, Max, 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 Max yapma Max.
Turbo time!
Bak donacağım mı? Aa, Dynamite yapma sen de ya.
Enjoy it while you
Arkadaşlar böyle olur işte. Ne oldu? Neden böyle? Arkadaşlar çok sinir etti Max beni. Neyse. Aha, El Primo. Umarım bunlar da aksesuarlar.
All right, you'll get a kick out of this.
Ya benim şu El Primo'yu öldüresim geldi ya. Neyse. Biz sırf bu yüzden öleceğiz.
Can I kick it?
Hoppa.
I'm popping off, losers!
Dislike'ımızı da. Arkadaşlar benim dislike diye attığım şeye bir bakar mısınız? Bunu attım ya ortadakine. Neyse. Bal bak. Biliyorum seni. İspiyoncu varlısı. O çok vurdu. Kaç yük? 2 yük. Arkadaşlar 2 yükün bu kadar vurmaması gerek. Ne oldu bari? Öyle ölürsün. İspiyoncu. Tara geleyim mi? Hiç kimse benim yüklerime karşı. Ha, orada birisi var. Oh çok vurdu ya. Ha, sen orada mısın daha? Sen oradan gelemezsin ki. Cayır cayır yanacaksın. Ota basıyorum.
A worthy adversary. Oh, you got fat!
Arkadaşlar neden bu kadar iyi oynayabiliyorum hiç anlamadım.
Neyse nazar değmesin. Hangileri? Neden hep 8 bit geliyor ya? Aa, bu gelmiş.
You'll get a kick out of this.
Arkadaşlar tek sıkıntı bu. Ben bunlardan, bak Leon da gelmiş. O neden bu kadar çok vuruyor? Ne oldu, korktun hemen?
Enjoy it while you can.
Tamam. Nazar değdi işte arkadaşlar. Altta gene var. Ben geneleri öldürüyorum biliyorsun. Bir tane Otis gelmiş.
Wanna fight the Fang?
Arkadaşlar neden? Ne? Oo, çok vurdu. Ben şuna bir ota basmaz mıyım? İlk için sağ ol gene. Arkadaşlar bu arada Fang bana ilk geldiğinde hiç sevmiyordum. Sonradan güzel bir şey olduğunu anladım. Bundan daha çok yüksek var. Oo, El Primo vallahi çok şanslı. Daha ben ona o şansı kullandırtırayım mı? Kullandırtmam. Bak El Primo. Seni konuşalım. Çocuk. Çocuk. Arkadaşlar. Bak işte. Neyse bedava. Bedava. El Primo kaç yüksün bakayım? Sevgili çocuğum. Hoppa. Neden olmuyor? Şurada. Sen bir güle güle. Arkadaşlar canı azken buldu yok edelim. Yani ben hiç kimseye şans tanımam da. Önüme çıkın lütfen. Burada öylece siz gelesiye kadar ben de kutu şey zaten. Aa, sen mi kaldın? Bak hadi. Arkadaşlar Otis kalmış. Çok şaşırdım da. Bir can yenileyim. Oo. Neyse kazandık.
Sonraki videoda görüşürüz. Ama şunları alalım. Zamanımız var mı?
5 dakika.
Arkadaşlar şimdi kulüp çık kulüp oluştu. Arkadaşlar hemen arkadaşlar 800 olsun, kaydet. Yok. Görüşürüz.